Merhaba arkadaşlar, bugün arkamda gördüğünüz eggleri açıyoruz. Devamı için ve abone olabilirsiniz. Geldi. Devam edelim. Edemedik, envanterimde yer bitmiş, hemen işi halledip geliyorum. Devam edelim. Ve bitti. Evet, bu karardı, yenisini bir ara atarım ama inşallah cumartesi videosu gelecek. Sabırsızlıkla bekliyorum nasıl olacağını. Şimdiden koyuyum. Bitti neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben kaçar.